Merhaba arkadaşlar, ben Siyo-Royz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta uçan yeni bölümle karşınızdayız. Yalnız bu seferlik kimse yok, lütfen uyuyor şu an. Bugün ben şu an bugün sizlerle birlikte anında şu gördüğünüz adaya gideceğiz. O adaya gitmeden önce de ben bu önceki bölümde fethettiğimiz mantar adasına gitmiştim zaten. Hızlıca gidelim diye. Haydi o zaman, ama videoya geçmeden önce like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarzdan daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videoluk hedefimiz de üç like'tır artık. Haydi o zaman videomuza geçelim. İşte evet arkadaşlar, artık geldik buraya. Şimdi hemen hızlıca inelim. Suyu da döktük zaten. Tamamdır. Şöyle çıkalım.
Created with free version for non-commercial use.
Buranın altında ama büyük ihtimalle bir şey yoktur. Ben baktığımda altı boştu tamamen buranın. Şimdi şöyle şuraya bakayım. Oo. Güzel bir kazma çıktı. Bir tane elmas. Lan notch iron. Notch. Notch eşyaları çıktı lan burada. Ama zümrüt de çıktı burada. Tamam, zümrüt çıkması güzel oldu. Alalım hemen. Şimdi bu arkadaşlar bu ada çok kısa olduğu için şimdi buradaki adaya gideceğiz. Teker teker tüm adaları fethedeceğiz. Yani ana tam anlatabildim mi bilmiyorum. Allah kahretmesin, milyon bitti. Çok da yaklaşmıştık aslında ha. Şuradan bari biraz blok toplayalım. Şöyle toplayalım buradaki kırık taşları. İnşallah altında lav falan yoktur. Ben buraya baktığımda lav vardı. Görüyorsunuz zaten her yer lav buranın. Ha, bu arada ben artık bu uçan adalara final vermek istiyorum. Bunu geçen videoda da anlatmıştım zaten. Uçan adalar final verdikten sonra artık ne olacağını göreceksiniz. Bari şöyle bir blok toplayalım da. Bekle lan. Şu yeni kazmamla toplayacağım. Bu büyülüye daha kaliteli. Bir de akşam da oluyor. Sabah yapmayacağım. Biraz zombilerle falan kapışalım.
Created with free version for non-commercial use.
Bu uçan adalar bittikten sonra aklımda güzel fikirler var aslında ama gerçekleştirebilir miyim bilmiyorum. İnşallah gerçekleştirebilirim yani. Hemen şöyle gidelim de oha lan çok karanlık oluyormuş şu shader'da. Hiç meşale falan yok mu? Varmış. Biraz aydınlatalım buraları. Allah kahretmesin, gene blok bitti. Hemen hızlı olalım da buraları aydınlatalım, çok karanlık oldu. Şöyle hemen gidelim buradan. Notch Chest. İsim güzelmiş. Ama işler sıfır. Şöyle bloklarımızı hızlıca kıralım da inşallah yeter bu seferki. Daha git gel yapmak istiyorum ben burada. Aldık bloklarımızı. Birazcık daha toplayacağım. Lan. Lava çıktık. Demeyelim o lavlara yanarız. Bakayım. Birazcık daha toplamaktan zarar gelmez. Tamamdır. Umarım bu kadar yeter. Lan. Az kalsın köprü yanacaktı.
Lan. Oğlum ben nereye çakıldım? Bura nere? Kömür adasına düştüm. Oha lan, yukarıda bir şey var. Yok lan, aymış o. Ayı ben ada zannettim. Bekle ama şuraya bir bakalım. Ben bunu görmemiştim. Bakalım sandık falan yoktur buralarda hiç. Düşme. Altın var, tamam. Başka ne var? Sandık falan yok mu hiç? Zümrüt, tamam, zümrüt alırım. Bakın burada da zümrüt varmış. Bak şuralarda demir falan var. Biz buradan kolayca inebiliriz o zaman. Aldım bir tane de e, e, zümrütü. Şunlar düşsün aşağıya, bir şey olmaz. Aa, lan bunda ipeksi dokunuş varmış. Bekle. Şunu koy, o zaman buna kıracağız. Tamamdır. Nerede diğer zümrüt? Aldık zümrütü de Creeper geldi. Creeper bekle, ben senin ağzını burnunu dağıtacağım. Sen şey sıkıntıya girme. Şey Creeper nereye kaçtın lan? Şerefsiz. Bak bak. Baba H S indirdi kafasını. Ya ben ama hiç bu yağmura takatim yoktur. Düşmüyor. Tam buralarda zümrüt var. İnşallah bir zümrüt blok da buradan çıkar. Aldık mı? Aldık. Bu ne lan böyle? Hop. Tamamdır. Hayır. Lan siktir. Öldün değil. Lan hayır hayır. Lan bu ne? Oy. Ölmedim Allah'a şükür. Lan öleceğim ama. Allah. Ben nerelere düştüm? Ah, gerizekalı atladı. Çüş. Patla Creeper. Pum. Aferin sana. Seni Çıkalım burada. Da. Ya ne kadar çarptı bu iskeletor. Hay hay. Sakın. Neredesin? Ciddi diyorum, bu iskeletler kadar tehlikeli bir şey yok ya. Sen de geber lan. Lan. Oğlum. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum salmadım. Demir çıktı lan. Ya. Ana sandığı patlatmış şerefsiz. Lan cadı mıyım? Vurdum. Ne kadar pissin sen. Geber. Zayıflık kaç vermiş? Bir vermiş, ona rağmen çok zor. Oğlum sandığı patlatmışım. Şerefsiz. Kılıç görüyorum. Şöyle aldım bunları. Tamamdır. Bu ne lan? Ne kadar aptal taşı. Ya bu üstünde isim olanları ben açacağım. Aynen, bunun da üstünde isim var. Notch'ta. Ama elmas atmak ayıptır. Şöyle şunu da atacağım. Başka. Sen bir şey yok. Bir de böyle bir kılıç çıktı. Alev var abi. Bu daha iyi olabilir. Oha, ölüyorum. Şöyle açlığımızı bir dolduralım ya da onun yerine. Değil, aynen açlığımızı dolduralım. Kendimi aşağı atacağım da. Bakalım şu ağaçların üstünde bir şey var mı? Şöyle göz gezdirelim de sanırım yok. Aynen yok. Bir de ben şuradaki adaya da gideceğim. Hızımı alamadım. O yüzden hemen oradaki adaya. Tamam, ikisi tek toplamış. Ne ara topladım lan ben o kadar. Hemen şöyle başlayalım yolumuzu çekmeye.
Tamam. Çekelim şuraya yolumuzu gene. Aha da geldik. Burası hafiften gemiye andırıyor bana. Sanırım da öyle olması gerekiyor. Buranın gemi olması gerekiyor. Değil mi? Şöyle içeriye girelim. Bakalım hiç böyle bir izler var mı? Aa, zombi varmış. Onları kırdık. Bunu da kıralım. Şimdi bakalım sandık falan var mıdır? Lan. Silverfish var. Hı. Vah. Bu ne saçma bir dizayndır. Öyle lan. Sen de çarp. Bakalım. Oo, buralarda sandık var. Bekle dur. T N T varmış. Ben şuraya kıralım ilk önce. Daha da olmasın bu çarp. Bura boş. Bura boş. Burada T N T var. T N T alırım. T N T iyi iş yapar. Böyle her yeri patlatırsınız. Güzeldir. Şurası sütunları da alabiliyorsam alayım. Tamamdır. beş tane kaldı. Gerek yok onda da. Bakalım burada bir şey var mı? Bura boş. Ve daha da yok. Neden? Ve neden? Bekle dur. Burada kapı vardı. Ha. Evet. Ha, buradan çıkıyormuş bu ibne. Nasıl değil mi? Kıralım. Aa, bizde evde örs yoktu. Şunu da alalım. Şöyle kırayım burayı. Tamam, o burada da var. Hemen seni de indireyim. Ama sanki burada hiçbir şey yokmuş gibime geliyor. Bir sandık falan yok mu cidden? Bekle. Yok. Artık halüsinasyon görüyorum ha. Sandık var mı? Buralarda ne var? Burada bir bok yoktur. Evet, ilerleyelim. Bakalım burada var mı? Bak burada bir şey var. Yo. Ya yoktur bir şey. Bak inşallah bundan çıkar. Boş bir adaya gelmiş olmak istemiyorum. Sadece T N T çıktı, orası da boştu. Bakın burada bir şey var mı? Yok. Ne kadar dandikmiş burası. Allah'ım ya Rabbim. Ömrümde gördüğüm en dandik adaya geldim sanırım.
Hız yapalım. Evet. Buralarda başka bir şey var mı? Oo, top atar var. Top. Bakalım bir şey gözüküyor mu? Aa, burada bir tane ada gözüküyor. O adaya da yakında gideriz. Biz buradan mı gitmiştik?
Created with free version for non-commercial use.
Sanırım buradan gel. Evet. Şöyle ilerleyelim. Bakalım. Yok buralarda hiçbir şey, ciddi diyorum. Bir bok yok bu adada. Allah böyle adam bin türlü belasını versin. Oğlum harbiden mi yok lan? İnanmak istemiyorum, bu kadar güzel estetik bir adada nasıl hiçbir bok çıkmaz? Yok, tamam. Ya gene dolandırıldık. Allah kahretmesin. O zaman ben artık bu videoyu burada bitireceğim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bu tarz daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.